Ziyaretlerimiz devam ediyor. Nihat Bey'in kahvehanesine geldik. Şu anda Nihat Bey de teşrif ettiler. Biraz yanaş kamera, ses e, gürültüye gitmesin. Nihat Bey, her geldiğimizde bir görüşme yapıyoruz. Bu görüşmemizi de bir neticelendiririz. Yani karma yapacağız. Şimdi burada yaptık çekimler, arasına koyacağız. Çaylar da geliyor.
Evet, çaylarımızı tabii içelim.
Çayları, çaylarımızı da al.
Çaylarımız gelsin, vermiyor şöyle çaylar arkadaşlar.
Çaylar gelsin diyorum. Çay. Hacıköy'deki geleneklerin kısmı olsa da devam etti.
Tabii.
O kadar atlamadı da tabii olacak canım.
Tabii tabii devam etti. Öyle tutup da yazlıklara falan gidilmedi. Geneldesi yani. Büyük bir çoğunluğu yine büyüklerin anne baba, abi, eş dostlara ziyaretler devam etti. Dolayı çoğu gelemedi, gidemedi diyorlar ama gelenler var. Zaten çoğunun düzeni iyi. Yani bakma sen bir trilyon liraya ev satılıyor Hacıköy'de ya. Parası. Çuvalından adam toprakta alıyor. Ha olmayan da zaten önceden de yoktu, yine yok.
Olmayan olmuyor zaten. Var ha.
Tabii yine yok yani. Olmayan da var, yok yani. Yine olmayan da yok.
Tabii canım, aynen öyle.
Mustafa biraz derine gittin sen. Ev, mev, ekonomi bir trilyon.
İyi kardeş, biz işte gelenekleri Hacıköy'ün içinde şeyini anlatıyor. Kahvede çay satıyor diye bize onu anlatamam ki. Ne görüyorsak onu anlatacaksın Ali'ciğim.
Bizden al haberi diyorum yani.
Evet tabii.
Kahve, kahve bütün, bütün kulis kahvede diyor.
Tabii.
Benim bu babadan gelen bir meslek.
Ee, Hacıköy'ün kültürü.
Ben kırk beş senedir bu işi yapıyorum. Ee, yirmi beş otuz yıl belediyede çalıştım. Emekli olduk. Yine bu işi yapıyorum.
Özüne ve aslına döndün diyorum.
Tabii ben bunu severek yaptığım için seviyorum bu mesleği yani. Hizmetini yapacağım, paramı alacağım.
Ee, Nihat Bey'in kahvesinde çalışan, buyurun. Gel bakayım, gel gel. Şuraya otur varmış.
Efendim, buyurun.
Sen, seni tanıyalım. Sen kimsin?
İsmim Musa, Kabaoğuz Kanıcı köyündenim.
Bak kahveci misin sen? Lan ben de kahveciliyim.
Kanıcılıyım.
E ben kanıcılı benim lan.
Doğrudur.
Evet. Sen şimdi burada mı çalışıyorsun?
Burada çalışıyorum şu anda.
Evet.
altı yedi aydır buradayım.
İyi, sen biraz evvel kameraya çeken buydu. Çok güzel bir kamera çekimi var. Daha önce yaptım böyle bir iş.
Aynen İstanbul'da yaptım da kasetli kameralar, Sony kamerasıyla.
Öyle mi? Abi burada profesyonel adam var.
Düğünlerde, nişanlarda ne?
Nereden düştün buraya? Şimdi burada kahveye ya. Anlamadım ben.
E ne yaparım? Geldik iki bin on ikide geldik İstanbul'a. Terk ettim geldim.
Terki diyar ettin.
Evet, İstanbul'a.
Ne için? Sağlık nedenlerinden mi?
Yok.
Ya, çoluk çocuk.
İşte, evet, hepsi orada. Annesi, babası, yalnızım işte.
Ha iyi. Hadi.
Annem de rahatsızdı.
Annem falan bakmaya geldin öyle mi?
İşte o altı yedi sene diyaliz hastasıydı, baktım.
İstanbul'dan gelmiş, annesinin bakımını üstlenmiş. Rahmetli olunca da buraya takılmış kalmış. Ama diyor İstanbul'da e, izimiz var diyor yani.
Orada aynı Çengelköy'de.
Biz devam ettiriyor orada. Ha.
Çengelköy'de.
Çengelköy'de.
Hı hı, Atakis, Atak, Atakis sitesinde.
Ata, Ata, Ata'da mıydın? Ata, Ata'da evet. Ata'da bayağı bir bizim şeyler, kabozlar var.
Kapıcı arkadaşlarımız var. Evet orada aşağı yukarı on beş yirmi tane var.
Evet. Şimdi orada kamera seni alıyor. Oraya bir şey söyleyecek misin? Bak seni izleyecekler.
Canınızın sağlığı.
Ata'da duranlara, İstanbul'a, şuraya buraya.
Herkese eş dost arkadaşlara selamlar.
Evet şu an e, Nihat Tekeoğlu'nun kahvehanesindeyiz.
Deyiz.
Arkadaşlarla oturuyoruz. E, siz tanıyalım sizi bir. Yanaş kamera şöyle bak.
Benim ismim Erdal.
Erdal.
Hacıköy'de duruyorum. Dokuma Örenli.
Hacıköy'den mi? Alior'un versiyonunu Hacıköylüsün öyle mi?
Evet, Hacıköy'den geliyorum.
Hangi mahallede duruyorsun?
Artıkabat Mahallesi.
Artık bakma. Kameraya alıyorlar seni, farkında mısın?
Evet efendim.
İlk defa mı çıktın?
Aynen.
<laughs> İlk defa meşhur oluyorsun. Sayın Müdürümüz burada. Müdürüm, çayını içtik, ikramını aldık. Kamera sende, oradan bir şeyler söyle bakayım.
Afiyet olsun. Evet.
Kameraya söyle.
Ben de Gümüşhacıköy Kütüphane Müdürüyüm, Hacıköylüyüm.
Yani ara sıra sohbet ederiz. Şu anda kahvehanedeyiz değil mi?
Evet. Evet, kahvehanedeyiz şu anda.
Sen kamerada konuşmaya alışkın değil misin?
<laughs> Pek değiliz tabii. Her zaman olmuyor.
<laughs> Bu tarafa gel bakayım kamera.
<laughs> Bazen ara sıra denk geliyor.
Mustafa Bey kamerada biraz e, çekingeli. Bu tarafa yönel bakayım kamera. Hocam gelmiş. Hocam Muğla'dan gelmiş hocam. Hocam
Evet, yani Muğla'dan geldik ama yani Muğlalı değilim yani. Sonuçta
Hacıköylü olduğunu biliyoruz canım.
Yine Hacıköylüyüz de.
e, Cumara Mahallesi'ndenim. İsmim Salih. Hükümet Ali'nin çocukluk arkadaşı.
Kadim dostu, arkadaşı, çocuk.
Kadim dostuyuz.
<laughs>
Yani elli yıldır beraberiz yani. Hep beraber gidiyoruz.
Hiç ayrılmadık.
Koskoca hükümetin yanındayım.
<laughs>
Tabii Cinali de diyorlar. Aynı zamanda bu e, internet gazeteciliğini başlatan, kuran, yöneten ve devam ettiren bir şahıs. Gümüşhacıköy'e hizmetleri var, kitapları var Gümüşhacıköy'le ilgili. Çok büyük bir birikimi var. Bu halen devam ediyor.
Teşekkür ederim.
Beni de ara sıra böyle çekiyor. Çektikleri bir sürü öbür tarafa gitmiş insanlar da var. Herkesin arşivi var yani.
Siz de mi adaysınız o tarafa?
Gidenlerin de. Hepimiz gideceğiz yani tabii ki.
Hepimiz, hepimiz gideceğiz.
<laughs> Hepimiz gideceğimiz için bunlar da hatıra olarak kalacak yani.
Orada kurtuluş yok.
Evet.
Evet.
Çok teşekkürler Ali Bey.
Ben teşekkür ederim. O zaman biz teşekkür ederiz.
Hizmetleriniz için teşekkür ediyorum kendilerine.